Yerine silahsız gitti.
Ölebilirdi.
Evet, silah kullanmaktansa ölmeyi tercih eder Şahin.
Özel bir nedenle mi silah taşıması yasaklandı?
Ee, yo, şey, basına yanlış aksetmesin diye Şahin'in neden silah taşımadığını sizlere anlatacağım. Bundan üç yıl önce iki idamlık mahkum firar etmişti. İkisi de kıyıcı ve birer polis düşmanıydılar. Firarileri bir bale dershanesinde kıstırdık, vur emrini de almıştık. Ülkemizi dışarıda başarıyla temsil eden ünlü balerin Ebru Işık, başına geleceklerden habersiz iki gün sonraki bale resitaline hazırlanmaktaydı. Ölümle burun buruna olduğunu bilmiyordu.
Atın silahlarınızı, yoksa bunları da öldürürüz. Şahit bırakmayalım, hadi vedalaş.
Şahin'in bir kurşunu kızın bacağına isabet etmişti. Ve bu kurşun kızın sakat kalmasına sebep oldu. Şahin, Ebru'yu bir an bile yalnız bırakmadı. Hayatını kurtarmış ama sakat kalmasını önleyememişti. Üç yıl insanüstü bir güçle Ebru'yu iyileştirebilmek için çalıştı. Ve o günden sonra Şahin silaha yemin etti. Şahin'in hikayesi böyle işte.
Bravo Şahin'e. Cesur olduğu kadar da duygulu bir erkekmiş.
Peki Ebru ne oldu?
Benim bildiğim hala kızı iyileştirmek için uğraşıyor. Çünkü tuttuğunu koparan bir insandır Şahin. Hadi yürü Ebru. Hadi. Yürü Ebru.
Yürürken görmek çok güzel bir şey Ebru.
Bir de bana sor. Burada yürümek bir işkence.
Doktorun tavsiyesi. Adele ve sinirlerin kuvvetlenmesi için zorlanmaları gerekliymiş.
Hala benden bıkmadın mı? Tam üç yıl oldu.
Bu savaşı kazanacaksın Ebru.
Senin zaferin olacak. Başkaları için dövüşmeyi seviyorsun.
Yok, bunu söylemek istememiştim.
Bozduğu oyuncağı tamir etmeye çalışan bir çocuk gibisin. Oysa tamir edeceğin daha önemli şeyler var.
Neymiş o?
Karın, oğlun...
Nesi varmış karımın oğlumun?
Hiç.